Masaya koy bakalım neymiş.
Hocam.
Wear. İkinci hali.
Hocam ben bunu bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Sıradaki. Grup üyeleri biliyor mu? Bilmiyorsun. Enes. Wear ikinci hali.
Var ya ben yıkacağım. Hatta bilerek yıkacağım. Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Bilmiyorsun. Fatih.
Hocam Fatih salla bir şeyler. Hocam seni hocam. Fatih salla bir şeyler salla.
Yok.
A, U, O arasında.
Fatih var mı tahminin? Ne? Nasıl yani? War nasıl?
Ya ama burada aklıma geldi. Ben sana
Kodlar mısın bize? Nasıl?
Oğlum bak yıkılacak bu ha.
V O. Hayır.
Hocam. Hocam benim kalemim sizde mi kalmış?
Ömer.
Ben o kalemi
Hocam var değil mi hocam?
Ne?
W A R. W A R.
Hayır, yok.
Ben yüzde yüz yıkacağım. Y değil mi? Y.
Nasıl?
V W A D E.
Hayır.
Hocam Yusuf'un sıraydı ama.
Kimde sıra? Yusuf Efe'de.
Hocam Vade.
Ne?
Vade.
Hayır. Yok.
V O R E.
Hocam
V O R E. Sen söylemiş miydin?
Şeyler demedi ama söylemedi.
Ama Mustafa söylememişti. Tamam. on puan yazabiliriz.
Yes.
Hocam ben de
Hocam
Mustafa söylememişti. Abdülmelek'e geldiğinde bitecekti on bari.
Hocam ben arkaya mı gidiyorum?
Evet.